Merhaba arkadaşlar, tek bloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Sinan var.
Merhaba gençler. Bugün evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 3 yıl önce çekmiştik.
<laughs> Bayağı uzun bir süre evet, seri devam etmedi ama işlerimiz vardı ya.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben buradan o kağıt, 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 kağıt. Orman ağacı fidanı çıktı. Şuraya dikeyim mi orman ağacını? Belki lazım olur.
Dik yer varsa dik.
Ya olmaz mı ya? Yerden bol ne var ya? Şuraya 2 tane orman ağacı. Aslında burayı daha güzel yapabilirdik ama biz biraz blokları yanlış harcadık biliyorsun değil mi?
Ya yanlış yaptığımız tek şey blok da değil de <laughs> neyse işte ya, yanlışlılarla beraber ilerliyoruz. Bu arada bize 2 tane elmas, 2 tane de demir külçesi var.
Her şey yanlış.
Bizim şu anda set yapmamız lazım. Bende bir demir ayakkabı var.
Ben ilk elmasları kazma olarak harcadım biliyorsun. Şey olursa kıralım diye.
Ya o önemli zaten, o kazma olsun da. Ya bize demir lazım aslında set yapmamız için şu an bol bol.
Evet. Bayağı bir demir olsaydı güzel olurdu. Ama demir de çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor ki. Neyse bunların şeyleri vardı. Zamanları vardı da. Ben de tam olarak hatırlamıyorum zamanlarını. İşte bak bak.
Neyse.
Oo, demir geldi. Bir tane demir geldi. İkinci demir geldi. Üçüncü demir geldi. Üç tane demir geldi. Bu ne? Ya at çık oradan ya.
Bakayım.
Üç tane demir geldi.
Ya bu kadar çok at ne var burada ya?
Al.
Bunlar ne işimize yarayacak her yer?
Atları kessene. Hiçbir işe yaramayacak ya. Kes atları ya. Ne yapacağız oğlum? At mı koşturacağız küçücük adada?
İşte aynen ya, ben de onu düşünüyorum.
Kes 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 kes. Ben burada blok kırıyorum. Sen kes. Aşağı atma oğlum. Kes de içinden çıkanları alalım ya.
Kanka.
Bu kadar da şey olunmaz ki ya.
Ya vurdum vurdum ölmedi. Taş kılıç çok az vuruyormuş, ben ne bileyim ya.
Oğlum zıplayarak vursana. Taş kılıç. Bak şöyle bak. Bak 2-7.
Ben bunu nasıl keseceğim? Bu nasıl geçmiş lan oraya?
Kanka.
Aferin. <laughs>
<laughs> Oğlum pandaya dokunma, öldürür seni vallahi.
Aa panda ne yapıyor lan? <laughs> Şöyle şuraya bakayım ben de. Bizim arılara ne oldu ya? Burada bir iki tane arı var da.
Gel gel. Aa lan altına gel bir.
Ne?
Bana biraz yemek bulsana. Balık malık tutsana şuradan ya. Balık.
Lazım mı? Dur vereyim sana.
Oğlum aç, açım aç. Al şunları.
Al.
Şunları at. Ver bana yemek.
Bir tane şey attım.
Allah razı olsun vallahi.
<laughs> En azından koşmana yarar işte.
<chuckles> Çok iyi geldi.
Fazla yok.
Yok oğlum enerjimi doldurmak için istedim. Lan al işte bak geldi.
Ne geldi? Geliyor.
Nerede o? Geliyor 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 geliyor.
Aa gördüm gördüm arkanda.
Dur. Dur vurdum vurdum. Kanka ölüyorum.
Sen eve gir istiyorsan ya, ben halledeceğim.
Eve de geliyor ki o. Dur. Bir tane kılıç yapmam lazım benim ya. Dur dur. Geliyor vur.
Sana geliyor lan direkt.
Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? O öldü tamam ver ver.
Tamam öldü.
Yemek ver çabuk, enerjimi doldurmam lazım. Çabuk enerjimi doldurmam.
Kanka sandığa bak, sandıkta var hepsi. Elma melma bir şeyler var orada, elma falan.
Var mı yemek? Heh, 3 tane karpuz dilimi. Göm abi şunu. Şuradan balık tut sen bize yemek ayarla ya. Gözünü seveyim. Oltayı sana vermiş olmam lazım.
O olta neredeydi bakayım bir.
Ben bir tane kılıç yapayım ya. Ben bir tane taş kılıç yapayım. Vurmuyor abi. Ben baltayla vuramıyorum buna.
Lan bu ne yapıyor burada suyun içinde? <laughs> Deli ya. Olta olta.
Sakın arkana bakma.
Bu arada olta bende değil galiba.
Al oraya. Yap bir tane. Bir yerlerden çöz o işi. Oğlum öleceğim ya. Öleceğim ya. Çok zorladı bunlar beni. Ha demir çıkmış. Demir gel buraya.
Şuraya bir olta yazalım. Nasıl yapılıyordu lan bu? Ha.
Yumurta, yumurta, şeker. Varied chest. Bu ne oğlum? Varied chest diye bir şey çıktı. Hiçbir şey içinden hiçbir şey çıkmadı. Yine yaratık gelirse ben öleceğim. 3 tane şey nasıl yapılıyor lan arkadan? O şeydi. O olta değildi o. <laughs> O neydi? Yay.
Ay bu ne?
Oo.
Kirpi balığı mı bu? Kirpi balığı çıktı.
Hadi rastgele.
<laughs>
Kirp balığını at at. O kirp balığı sıkıntı. Yiyince falan bir şeyler olur.
Aa şeyler çıktı. Dur geldim geldim.
Kanka ben kaçancı. Tutturamadı.
Tamam.
Tutturamadı.
Biri öldü.
Vur. Vur. Kral be. Çok iyiydi biliyor musun?
Paslaştık adamı resmen.
Hiç hasar almadık ha.
<laughs> Aynen.
Bayağı iyiydi.
Güzel güzel.
Başarılı. Oğlum çok zorlaştırmış bu eleman bunu ya. Bir set met yapaydık.
İşte lazım.
Hayır panda buradasın. Bak panda bana sıkıntı yaratıyor. Ben burada sıkıntıya düşüyorum. Pandaya vurmuyorum.
Aha demir çıktı. Demir al onları.
Alıyorum oğlum. Bende demir var zaten 4 tane. Sen rahat ol. 2 tane de oraya koydum. Kanka seti en iyisi ben yapayım. Sen niye seti yapıyorsun? Bana vuruyorlar. Gel seti ver lan.
Ben de yardıma geliyorum, öyle deme şimdi.
Kanka ama önde ben varım. 16 tane elma mı? Elma yiyorum vallahi. Başka bir şey yok. Bak reis. Ya bu ne yapıyor burada? Ne veriyor bu?
<laughs> Orada şey yapıyor orada.
Hiçbir şey vermiyor. Bunu dövsene şunu ya. Lamalar suratımıza tükürüyor. Lamalar vurunca
Açayım onu.
ağzını bunu kıracağım. Lamalar suratımıza tükürüyor gerçi.
Aa balığın üstüne denk. La bırakın. Oltamı bırakın. Heh. Burada 3 tane balık var. Olta balıklara takılıyor ya.
<laughs> O balıkları biz koymuştuk değil mi?
Sen koymuştun büyük bir ihtimal.
Gerçi kendi çıkıyor mu balık? Ben balık koymam çünkü. Ben genelde öldürür yerim balıkları.
Hiç bilmiyorum.
Öldürsene onları.
O kadar uzun süre oldu ki oynamayalı. Hiç ne oldu hatırlamıyorum.
<chuckles> Öldürsene yiyelim onları.
<laughs> Öldüreyim mi ya? Zaten çok yer kaplıyorlar. Akvaryum yapma. Aa tek attım lan, hepsi öldü.
Ha, öldür.
Birine bir vurdum, üçü de öldü.
<chuckles> Güzel. Temiz iş. Arkada şey bırakmıyorsun.
Kanıt. <laughs>
Evet. Bayağı şey demir buldum ha bu şey el.
Güzel güzel.
Ne, bir tane de neyse bunları kazmaya gerek yok küreye ya. Küreye gerek yok. Bunları elle kazarız.
Abi kirpi balığı çıkıyor ya.
O kitap ve tüy. Bayağı bir kitap ve tüy çıktı. Bunun ne, kitap ve tüy ne işe yarayacak? Ticaret yapılır kitap ve tüyle de. Ticaret yapacağımız köylü yok çevrede. Piyasada köylü yok ki. Nasıl yapacağız bunu ya? Bizi böyle bir adaya götürse, içerisi köylü dolu olsa falan çok güzel olmaz mı?
Ya balık beklemek çok sıkıcı.
Oğlum şurada, oğlum şurada bir ton şey var lan. Tarla ekmişiz. Git onları topla bari.
Onlar hepsi olsun diye bekliyorum. Olanlar var mı ki orada?
Vardır ya, neden olmasın ya. Aa, sen de. Aa, sen de. Aa, sen de yani. Şimdi bir tane de ben kendim bir tane don yapayım da.
Lamalar içeri girmeye çalışıyor.
Ya o lamalar zaten bir değişik ne yapmaya çalışıyor. Oğlum kendileri de bilmiyorlar ne yaptıklarını, biliyorsun değil mi?
<laughs> Köylü.
Chestler, şuraya iki tane chest koyuyorum ben.
Bunların yanında köylü vardı. Öldürdün mü sen onu?
Yok, görünmezlik basmış. Manyak psikopat ya. Boş ver sen onu. Uyusak mı acaba?
Şunları bir alayım da bekle.
Uyusak.
Tamam. Çok da olmamış ki bu ya tarla. Niye bu kadar yavaş şey oluyor?
Ya olduğu kadar işte be. Ne olacak hiç çok da nedir oğlum? Karnımız doyuyor oğlum, açız aç.
Dam dam dur, 7 tane şey çıktı.
Aç oğlum, karnımız aç oğlum.
Buradan 2 ekmek çıkar. Biri senin, biri benim. 2 ekmek aldım.
Harbi mi lan? Çok az çıkmış be. Ben elma var arasına koyup yiyeceğim.
<laughs> Sıkıntı yok ya, biraz balık tuttum, pişiririm falan ben onları.
Aha geçtik bu bölümü de. Wow, bir tane elmas, bir tane elmas geldi. Ne yapsak lan bu elmasla?
Güzel. 3 elmasımız var o zaman toplam.
Ne yapacağız ki elmasla? Kalsın bu elmasla şey yapacağız.
Dursun, kılıç da yapabiliriz.
Büyük şey yapacağız.
Ha, büyü masası da olabilir.
Aa obsidyen varsa büyü masası yaparız lan. Yok ki obsidyen. Ama çıkarsa kırarım.
Ya çıkması lazım.
Ha daha Nether çıkmadı değil mi daha? Nether gelecek.
He.
Tamam şimdi Nether gelecek. Nether'dan çıkacak obsidyen. Okey. 38 upgrade in. Oh yeah. Oh yeah.
Toplam 8 tane demirimiz var bu arada. Güzel.
8 tane mi? Ben harcadım oğlum 7 tane. Dur bir tane kas yapayım.
<laughs> Ya ulan bana da bir şeyler yapın. Bir tane ayakkabım var.
Dur oğlum ben...
O zaman ayakkabıyı da al, ben şey çapulcu gibi gezineyim burada.
Tamam.
Al.
Olur ver. Gönder.
Bir şey çıkarsa yardım etmiyorum bu arada, haberin olsun.
Tamam al. Al şu 3 taneyi, istediğini yapabilirsin bu 3 taneyle. Artık senindir.
Teşekkürler. Hiçbir şey yapılmıyor bununla.
Rica ederim, rica ederim. <laughs> Oğlum bu çok güzel oldu lan şuranın şey şu var ya yeşil olan. Benim çok hoşuma gitti.
<laughs> Ne o? Tarla mı?
Şu yeşil olan. Şu yeşil şeyler ya.
Ha. Bloklar. Aa şey geldi, bu ne? Kum geldi.
Kum, çöl mü geldi?
O blokları ben de çok seviyorum biliyor musun? Görüntüsü çok hoş.
Güzel duruyor ama ya.
Güzel güzel.
Bir tane şey mi yapsam, kürek mi yapsam kendime ya? Dur bir tane kürek yapacağım kendime ya. Uyumaya gerek var mı? Yaratık spawn olacağı bir yer yok herhalde.
Orası sende, hiç bilmiyorum. Oo, bir morina daha çıktı.
Oo.
Bu arada fırında koydum ben balıkları, pişiyor yani, acıkırsan uğra oraya, fırındalar.
Ben elmaları bitirdim ya.
<laughs>
<chuckles> İlk aşamada elmaları bitirdim, yalan olmasın. Bu ne oğlum, bir ton çöl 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 çöl. Bu ne lan?
Kum çıkıyor değil mi hep?
Kum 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 kum. Hep kum çıkıyor. Ya ama reis oluyor mu ya? Fıçık fıçık fıçık.
Aa, ayakkabı çıktı lan. Da bu kötü ya.
Ayakkabı mı? Ha deri.
He, kötü ama bu baya.
Oradan büyü kitabı da çıkabilir ha. Büyü kitabı çıkarsa basarız. Nasıl olur? Bence çok güzel olur.
Şans.
Basarız.
Ben de o Aa senin şey ağacın bayağı büyümüş baksana. Bayağı uzun olmuş.
Elmas. Zümrüt. Ha orman ağacı.
Oh yeah.
Oy bayağı çıktı, bayağı çıktı, bayağı çıktı. Oy zümrüt bloğu çıktı.
Oba. Bu bölüm full balık tutuyorum ben ya, ne oldu?
Gel gel sana bir şey yaptım gel.
Tamam, şu balığı çekeyim geliyorum.
Gel gel sana bir şey yaptım.
Oo, var mı o kadar elmasımız ya, yaptım da.
Bir ton var oğlum ya. Çok iyi çıktı. Bu şey çok çıktı ya.
Aa, bana da kemik çıktı.
Bayağı var ya.
Köpek miyim oğlum ben, niye kemik veriyorsun?
Au! Vallahi ben kırıyorum. Şimdi birazdan boss çıkacak. Dikkat et. Onu kesecek.
Boss mu?
Tamam mı?
Bekliyorum bekliyorum. Ama bende şey yok ha.
Çıkar herhalde. Aa! Aa! Trader sakın dokunma, sakın dokunma. Onu götür götür götür. Götür bir yere götür onu. İçeri sok. Bir şey yap, bir şey yap. Şurayı kır. Lan lan adam burada kal. Çok güzel çıktı.
Tamam tamam.
Kanka şunu içeri sok. Kapat burayı, kapat. Bir yere kapatalım onu.
Geliyorum.
Çabuk.
Heh, girdi.
Kapatsana şunu adam biri.
<laughs> Nasıl kapatayım lan, dur.
Aa çok güzel. Çok güzel. Dur dur dur. Bekle bekle. Orada kalsın. Bekle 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 bekle. Orada kalsın. Dur şimdi bak şöyle yapacağız. Bak bekle lan dur.
Bunu böyle bir kapatalım buraya.
Ama orada benim yatağım ya. Evi yanına bir alan açaydım.
Kanka dur, iptal edelim. Dur, başka yana alan aç, oraya falan götürelim. Bu çok değerli.
Tamam.
Ne yapsak acaba bunu? Hangi mesleği versek? Hangi mesleği verelim? Ne lazım bize? Bir söylesene. Ne lazım sence bize?
Sen daha iyi bilirsin de bana bir balta at da ben ona bir yer ayarlayayım o zaman.
Al.
Ver onu.
Dur. Şimdi buna bir meslek vereceğiz. Kürsü versek bundan elmas... Dur. İlk önce bizim bir elmas kazmamız, şey kazmamız gerekiyor. Bir dakika. Bundan ne alabiliriz ya? Hangisini versek acaba en iyi? Şu an çok kafam karıştı bak. Zırhçı mı yapsak bunu? Yok. Zırhçı yapsak bunu 2 saat gelişmez. Kömür var mı bizde çok fazla? Yok. Kömürle onun levelini geliştirmemiz lazım. Demirle de levelini geliştirmemiz lazım. O iş yaş. Bunu demir golem farmı yaptırabiliriz aslında bunu ama o çok kasar bizi. Nasıl yapacağız? Yapamayız. Demir golem farmı yapsak ne güzel giderdi ha.
Şöyle.
Ama yapamayız. Dur şimdi düşüneyim ben biraz. Köylü, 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 köylü. Ne yaparız lan köylüyü? Köylü ne işe yarar lan? En çok hangi işe yarar?
Tamam, ben ona yeri ayarlıyorum. Artık neyde kullanacaksan orası senin.
En çok işte sen bir baksan sen de akıl ver lan. Ne lazım bize sence? Bir bak bakayım.
Ben de akıl olsa kendime <laughs> kullanırım.
<chuckles> Ben de akıl olsa seninle bir de falan. Bir dakika şimdi şöyle şey yapalım. Ha. Enchantçı yapmayalım. Enchantçı boş abi. Şu anda bize işimize yaramaz. Ok mu yapsak acaba? Yay falan ok lazım olur. Sonsuzluk bulsak aslında. Sonsuzluk bulsak aslında yayla her şeyi herkesi kesemez miyiz? Keseriz. Bence sonsuzluk arayalım. Kitap basayım. Ne diyorsun?
O şans işi ya belki yani iyi olur, sonsuzluğu ben de çok severim. De kim kullanacak?
Ben bulurum. Sonsuzluk bulurum.
O yayı kim kullanacak?
İki tane alabiliyoruz. Sonsuzluk kitabı alırız.
He, okey.
Ne diyorsun? Örs yapamayız ki. Şey yok yeterli. Demir bulabilir miyiz örs'e?
Onu zaman gösterecek.
Belki çıkar lan.
Şuraya bir kapı yapacağım.
Belki.
Tamam, onu buraya alalım. Lan biraz daha.
Lan.
Heh.
Heh, tamam kapattık. Okey. Şimdi buraya yarım blok koyacağım. Yarım blok geçemiyor. Bekle.
Şöyle. Şöyle yapalım, dur.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Şöyle işte. Tamam.
Böyle de olur da. Ha böyle de olur. Tamam. Ha şimdi. Kürsü yapmam lazım. Şeker kamışlarını yetiştireceğim. Tamam sen şimdi buraları ayarla. Ben şeker kamışlarını ekiyorum.
Tamam.
Tamam şeker kamışlarını ektim. Şu şeker kamışlarının büyümesi lazım kanka. Ondan sonra oraya yapacağız. Ben buradan devam ediyorum şimdi.
Yavaştan bu bölümü burada bitirelim de.
Evet bu bölümü burada bitirelim. Diğer bölüm şu meslek getiririz onlara. Mantıklı olabilir.
Şu bu arada sınırsız su kuyusunu şey yapmasaydın ya.
Olabilir.
Şöyle buraya bitişik yapıyorsun ya. Canlılar böyle buraya çıkıyor ya. Hani
Kanka o zaman ne yapalım biliyor musun?
çite bitişik olmasın.
Burayı çiti iki kat yapayım.
Ya o da aslında o da mantıklı, evet. Olur. O da olur. Mantıklı. İlk şuraya bir yap da sen çiti. Bu ne böyle?
Dur yapacağım. Bekle. Dur ya. Tamam hadi bitirsen bölümü.
<laughs> Tamam, sen ayarlarsın onları. Şunları bir sandığa doldurayım. Tamam o zaman hadi bitiriyorum. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun.
Hadi bitir.
Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.